Süper Lig'de bu hafta Fenerbahçe ile karşılaşacak olan Trabzonspor'un başarılı file bekçisi Uğurcan Çakır zorlu mücadele öncesi kameraların karşısına geçti. Yeni bir oluşum içinde olduklarını vurgulayan genç yıldız, Fenerbahçe'yi yenerek çıkışa geçmek istiyoruz dedi.
Bunlar zor işler.
Trabzonspor'un başarılı kalecisi Uğurcan Çakır, Süper Lig'de pazar günü Fenerbahçe ile oynayacakları maçı kazanarak çıkışa geçmek istediklerini söyledi. Bordo Mavili takımın 24 yaşındaki file bekçisi Uğurcan Çakır, pazar günü İstanbul'da oynanacak Fenerbahçe maçı öncesi açıklamalarda bulundu. Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde basın mensuplarıyla buluşan Uğurcan, geçtiğimiz sezondan birçok oyuncunun gittiğini ve yeni bir takım olduklarını belirterek, "Ben takıma, oyunculara, hocamıza ve yönetimimize güveniyorum. İyi bir takım olduğumuza inanıyorum. Olmaya da devam edeceğiz. Tabii ki bu süreç sancılı geçiyor. Takım olarak birlikte çalışarak en iyi yerlere gelmek istiyoruz," dedi.
Bu da biraz bizi etkiledi açıkçası. Takımın adaptasyonu, uyumu. Bunlar zor işler. Gerçekten çok oyuncunuzu kaybettikten sonra bunlar zor işler. Ama dediğim gibi buraya alınan oyuncular da gerçekten kaliteli, karakterli oyuncular. Hepsiyle birlikte uyum içerisinde çalışıp, çünkü daha sezonun çok başı, hepsiyle birlikte uyum içinde daha çok çalışıp bu takımı hak ettiği yerlere getirmek istiyoruz. Tek düşüncemiz zaten bu. Ekim ayından zaten Mayıs'ı konuşmak doğru olmaz. Mayıs'a daha çok var yani. Kötü başladığımız herkese biliniyor. Ama ben takıma, oyunculara, hocalara, yönetime, kime olursa güveniyorum. Yani iyi bir takım olduğumuza inanıyorum. Ve olmaya da devam edeceğiz. Tabii ki bu süreç biraz dediğim gibi sancılı geçiyor. Ama takım olarak birlikte çalışarak en iyi yerlere gelmek istiyoruz.
Fenerbahçe müsabakası Trabzonspor için yeni bir çıkış maçı olabilir mi sorusunu Uğurcan Çakır, "Oradan galibiyetle ayrılıp çıkışımızı başlatmak istiyoruz" şeklinde cevapladı.
Fenerbahçe maçları bu camia için her zaman çok önemli maçlar. Biz bunun farkındayız. Yeni gelen oyunculara da bunu aktarmaya çalışıyoruz. Bu maçlar tabii ki zor maçlar ama biz gerçek oyunumuzu, gerçek potansiyelimizi göstermeye çalışacağız. Oradan bir galibiyetle ayrılıp çıkışımızı başlatmak istiyoruz. Bütün düşüncemiz bu. Dediğim gibi yeni arkadaşlarımıza da en azından bu atmosferi, bu maçların büyüklüğünü anlatmaya çalışıyorum ben kendim. İnşallah o maçtan galibiyetle ayrılırız.